Herkese merhaba arkadaşlar. Oğuz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pizza yapacağız. Hadi başlayalım. Gerekli malzemeler: 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, hamur kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı şeker, üzerine koymak istediğiniz malzemeler, hamurun alabildiği kadar un, domates sosu ve 2 yumurta ve ekşi maya. Ekşi maya derken arkadaşlar bunu tanıdığımızdan aldık. Gelecekteki videolarımda size yapabilirim. Önce 2 yumurta kıracağız. Wow. Şimdi zeytinyağımızı ekliyoruz. Ve sütümüzü ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Kabartma tozunun yarısını, kıvamına göre unu ve tuzu karıştırıyoruz. Ekşi mayamızı ekliyoruz. Şeker ekleyip karıştırıyoruz. Kıvamına göre un ekleyerek bir hamur elde edeceğiz. Bana daha un lazımmış, o yüzden un ekliyorum. Şimdi de yoğuruyorum. Hamurumuzun kıvamı hazır. Böyle olması gerekiyor. Şimdi bu hamuru bir saat boyunca üzeri streç filmle kaplı olarak bekleteceğiz. Hamurumuz hazır. Şimdi onu yağlı ya da unlu bir yere koyalım ama çok fazla un koymayalım. Ve açalım.
Hamuru gördüğüm kadarıyla büyük olmuş, fazla olmuş. O yüzden ikiye böldüm. İki tane pizza yapacağım. Hamurumuz fazla oldu. O yüzden pizza hamurunu ikiye böldüm. İki tane pizza yapacağız. Bir tane sucuklu, bir tane sucuksuz olacak. Şimdi hamurumuzu açtık. Şimdi onu tepsimize koyacağız. Onun üzerine malzemeleri koyacağız. Kenarlarını kalınlaştırıyoruz. Sosu pizzaya yayıyoruz. Zeytini, domatesleri, biberleri ve sucukları pizzanın üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi pizzalarımızı 10 dakika boyunca fırında pişireceğiz. Ondan sonra hemen çıkartıp üzerine peynirleri serpeceğiz ve 5 dakika boyunca bir daha fırına koyacağız. Pizzamız hazır. Peynirleri koyuyoruz. Ve 5 dakika fırına koyuyoruz. 5 dakikalık. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş. Bir dahaki sefer videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Gerçekten güzel, tamam her neyse. Lütfen yorum yazmayı da unutmayın. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Her pazar video ekliyorum. Ve bay bay.